Geçtiğimiz haftalarda meclisten geçerek yasalaşması beklenen emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi birçok kentimizi yıkan deprem felaketi nedeniyle askıya alınmış, bazı kimselerin depremin verdiği zarar nedeniyle EYT'yi bir yıl erteleyelim dediği öne sürülmüştü. Konu önceki gün toplanan AKP Merkez Yürütme Kurulu toplantısında ele alındı. Toplantı parti genel merkezinde basına kapalı olarak yapıldı ve 6 saat sürdü. %100 haberin edindiği bilgilere göre bazı MYK üyelerinin toplantıda depremin oluşturduğu büyük zarara dikkat çektiği, düzenlemenin hazineye büyük yük olacağını belirttikleri ve EYT düzenlemesinin yeniden gözden geçirilmesini önerdikleri öne sürüldü. Hatta bir MYK üyesinin EYT düzenlemesini bir yıl erteleyelim ifadesini kullandığı da öne sürüldü. Bu diyalogların ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın EYT düzenlemesinde geri adım atılmayacağını ve bu hafta içinde Meclis Genel Kurulu'nda düzenlemenin mevcut haliyle, yani sadece yaş şartı kaldırılmış olarak yasalaşmasını istediği belirtildi. Meclis çalışmalarına salı günü başlayacak. EYT düzenlemesi muhtemelen hafta içinde yasalaşacak ancak bu milyonlarca insanı yine de mutlu etmeyecek. Özellikle EYT Federasyonu mevcut düzenlemenin bu haliyle eksik olduğunu, düzenlemeye hem staj sigortasının hem de prim gün sayısının mutlaka eklenmesi gerektiğini vurguluyor.
Çalışmalarımız devam ediyor ve kısa süre içerisinde inşallah meclise sevk ederek AK Parti'nin devraldığı bu önemli problemi de ortadan kaldırmış olacağız.